Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün leziz bir Kayseri yağlaması yapacağız. İsterseniz gelin tarifine geçelim. Bir kaba üç su bardağı un, yarım su bardağı su ilave ederek karıştıralım. Ara ara kontrollü bir şekilde su katarak karıştırmaya devam edelim. Yavaş yavaş yoğuralım. Ben hamurumu mayasız yapmayı tercih ettim. Sadece un, tuz ve su kullandım. Siz isterseniz maya da kullanabilirsiniz. Yoğurduğumuz hamurun ne çok yumuşak ne çok sert olması gerekiyor. Hamurumuz neredeyse hazır. Bir bardak yardımıyla küçük küçük parçacıklar haline getirelim. Toplamda sekiz adet hamur elde edeceğiz. Şimdi harcımızı yapmaya başlayalım. Bir tencereye yedi yüz elli gram kıymayı alalım. Yavaş yavaş pişirmeye başlayalım. Üzerine iki adet doğradığımız kırmızı soğanlarımızı ilave edelim. Bir diş sarımsak ve bolca zeytinyağı ilave ederek karıştıralım. Biraz pişirdikten sonra üzerine bir yemek kaşığı salça, toz biber, kimyon, tuz ve karabiber ilave ederek karıştıralım. Üzerine iki tane rendelediğimiz sulu domateslerimizi ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Biraz pişirip üzerine bir çay bardağı su ilave ederek bir miktar pişirip ocaktan harcımızı alalım. Şimdi hamurlarımızı yoğurmaya başlıyoruz. Toplamda sekiz adet lavaş açacağız. Lavaşlarımızı ocakta tavada pişireceğiz. Ocakta ısıttığımız tavama lavaşlarımı tek tek alıyorum ve yavaş yavaş pişiriyorum. Şunun kabarıklığına, güzelliğine bakar mısınız? Harika görünüyor. Hem altını hem üstünü kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ve lavaşlarımız hazır. Bu şekilde. Şimdi yağlamanın en can alıcı noktasına geldik. Dörde katladığım lavaşlarımı etimin yağına bolca bandırıyorum. Üzerine harcımdan her yerine gelecek şekilde yayıyorum. sekiz kat için aynı işlemi uyguluyorum. Ve sonrasında dörde kesiyorum. Yoğurtla servis ediyorum. Mutlaka denemeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.